Merhaba, bugün size halk arasında kemik erimesi olarak bilinen osteoporozdan bahsetmek istiyorum. Osteoporoz kemiklerin sessizce zayıfladığı, kırılganlaştığı progresif bir kemik hastalığıdır. Çoğu zaman belirti vermez ama küçük bir düşmede bile kalça ya da omurga kırıklarına yol açabilir. Özellikle menopoz sonrası kadınlarda ve ileri yaşta erkeklerde çok sık görülür. Peki nasıl anlarız? En güvenilir yöntem kemik yoğunluğu ölçümü yani DEXA testidir. altmış beş yaş üstü tüm kadınların, yetmiş yaş üzeri tüm erkeklerin ve risk faktörü olan bireylerin bu testi yaptırması önerilir. Risk faktörleri nelerdir? Fragilite kırığı, üç aydan uzun süre kortizon ilaçlarının kullanımı, sigara kullanımı, alkol tüketimi, düşük beden kitle indeksi, erken menopoz, romatoid artrit gibi hastalık vesaire risk faktörleridir. Korunmak için üç temel faktör vardır. Düzenli egzersiz yapmak, yeterli kalsiyum ve D vitamini almak, sigara ve alkolden uzak durmak. Unutmayın, kemik erimesi sessiz ilerler ama sonuçları çok ağırdır. Kemik sağlığınız için zamanında kontrol yaptırmayı ihmal etmeyin.